Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'nin yepyeni bir paylaşımını, yepyeni bir görüntüsünü sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun Instagram sayfasında paylaştığı yepyeni bir görüntünü sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.